Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi e, da, daha doğrusu bugün benim ilk videom olacak. Arkadaşlarım da falan var burada. En iyi arkadaşım da Sans, yani Yunus Emre. Şimdi giriyoruz. Başka oyuna girmiş. Gördüğünüz gibi. Girdik. Eğer biliyorsunuz e, iyidir ama bilmeyenler için ilk önce bir tane eldiven var. Ondan sonra da adama e, doğru vur, vurunca şey oluyor. <clears throat> e, e, slap kazanıyorsunuz, yani tokat atıyorsunuz. Sonra puan mı ne, ona benzer gibi bir şey yapıyorsunuz. Yani alıyorsunuz. Bazen çok saçma şey diyebiliyorum ama <laughs> komiğime gidiyor. Aha. Bilif'in fanı galiba. Neyse şimdi ben eskiden e, benim bir tane hesabım vardı. İsmi Eren Attiray'dı. <clears throat> E, benim de slaplarım vardı. Tam olarak yetmiş bin sekiz yüz tane vardı. Ama şimdi kapatacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bitti.